Geldiğinde hatırlayın, bu ülke iyi yönetilmiyor diyordu. Hatta rahmetli Ecevit'e, rahmetli Ecevit'e diyordu ki ölünce mi bırakacaksın bir adam diyordu. Senin diyordu, diyordu ki yürüyemiyorsun diyordu. Ölünce mi bırakacaksın diyordu. Hatta Necmettin Erbakan hocasına dahi yaş yetmiş, iş bitmiş diyordu. Şimdi o Erbakan'ın yaşına geldi. O rahmetli Ecevit'in yaşına geldi. Biz onun o günkü yaşlarındayız. Ama onun yaptığı kabalığı, onun yaptığı saygısızlığı ona söylemeyiz. Ölümle işimiz yok. Allah sıhhat versin, uzun ömür versin. Ama bıktık artık, yakamızdan da düşüversin. Yakamızdan da düşüversin. İlk geldiğinde ne diyordu? Ülkeyi şirket yönetir gibi yöneteceğim. Yaptı mı? Vallahi yaptı. Sözünü tuttu. iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı oldu. Bir kabine açıkladı. Sağlık Bakanı'nın özel hastaneler zinciri var. Turizm Bakanı'nın oteller ve seyahat acenteleri zinciri var. Diğer taraftan Milli Eğitim Bakanı'nın özel okullar zinciri var. Gerçekten iki bin on sekizden sonra memleketi şirket yönetir gibi yönetmeye başladı. Şirketinin adını biliyor musunuz? Kadaş, Kara Düzen Anonim Şirketi. AK Parti'nin kara düzeni. Kadaş, Kara Düzen Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı, şahsı tabii kim olacak? Şahsım Yönetim Kurulu Başkanıyım diyor. Sermayesi verginin yüzde seksen dokuzunu topladığı bu meydan. Bu ülkede dolaylı vergi, yani zengin fakir ayırmayan vergi yüzde altmış sekiz. Yani elektrik, su, telefon, gıda, giyim hepsinden alınan dolaylı vergi yüzde altmış sekiz. Fabrikatör de aynı vergiyi veriyor elektriğe, mazota ya da giyime. Kapısındaki bekçi de, en düşük maaşı alan işçi de aynı vergiyi veriyor. Yüzde altmış sekiz.